Arkadaşlar merhaba. Bugün karışık turşu kuracağız. Bir önceki videomuzda kornişon salatalık turşusu kurmuştuk. Bugün de karışık turşu kuracağız. Hemen hızlıca bir malzemelerimizi göstereyim. Karnabaharımız, burada kornişon salatalığımız, acurumuz, işte fasulyemiz var. Siyah havucumuz, turuncu havucumuz ve biberimiz var içinde arkadaşlar. İsteyen farklı malzeme de kullanabilirsiniz. Biz bunları kullanıyoruz ve sarımsağımız var. Malzemelerimizi güzelce temizledik. Sirkeli suyda beklettik, yıkadık. Bu şekilde parçalara ayırdık. Bir önceki kurmuş olduğumuz turşularda bakın bu şekilde renkli turşu olsun istiyorsanız siyah havuç kullanabilirsiniz. Bunlar bir iki günlük oldular. Bir 10 kiloluk, bir 5 kiloluk kurduk. Şimdi de bir 5 kilola kuracağız. Size de anlatacağız. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Sarımsağımızı atıyoruz. Karnabaharımızı. Daha sonra da bu malzemeleri böyle karıştırdık gördüğünüz gibi. Onlardan içine dolduruyoruz. Kışın vazgeçilmezi biliyorsunuz turşular. Suyu zaten şifa kaynağı, hepsi doğal ürünler. Hormonsuz bir şekilde topladık, aldık. Yeri gelip kendi bahçemizden, yeri gelip manavdan aldık. Şimdi kurmaya devam kuracağız. Tadı zaten nefis oluyor. Denemenizi tavsiye ederiz. Deneyen pişman olmayacaktır arkadaşlar. Ara ara sarımsağımızı atıyoruz. Karnabahar, tekrar söyleyeyim. Karnabahar, sarımsak, siyah ve turuncu havuç. Turuncu havucu, siyah havucu renklenmesi için bu şekilde renk alır. İsteyen atmayabilir. Atmazsanız normal turşu renginde, su renginde kalacaktır. Kornişon, salatalık, acur, biber ve fasulye de attık. İsteyen atabilir, isteyen atmayabilir. Bidonumuzu dolduracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an. Bunlar da bir önceki vurmuş olduğumuz turşularımız renklendi. 2 gün oldu. Birkaç gün sonra yenilebilir. Yani bekletirseniz daha da güzel olacaktır. Şu an doldurduk.
Suyunu, tuzunu, sirkesini nasıl ayarlayacağız onu da anlatacağım sizlere. Üzüm sirkesi kullanıyoruz arkadaşlar. Üzüm sirkemizi şimdi üzüm sirkemizi, limon tuzumuzu ve şekerimizi de ayarlayalım. Evet arkadaşlar, bidonumuz gördüğünüz gibi doldu şu an. Şimdi üzüm sirkesi koyacağız. Şu an birinci bardağımızı koyduk su bardağıyla. İkinci bardağımız, üçüncü bardağımız da yarım olacak. 2,5 bardak üzüm sirkesi gördüğünüz gibi. Şimdi bir yemek kaşığı limon tuzu arkadaşlar. 2 yemek kaşığı şeker. Yani 2-2,5 da olabilir. 2,5 ayarlayın arkadaşlar. Yemek kaşığı şeker. Şimdi bu da salamura tuzumuz. Bundan da 5-6 kaşık olacak şekil koyabilirsiniz. Bu 5 kiloluk bidonumuz için arkadaşlar. 10 kiloluk da ona göre zaten oranı ayarlarsınız. Daha sonra suyumuzu bunları erittikten sonra ağzını kapanacak şekil, yani 2,5 litreye yakın su, tahminimizce öyle bir su alıyor. 2,5 litreyi doldurup ağzını kapatacaksınız. Şimdi suyumuzu eritelim. Doldurup ağzını kapatalım. Evet arkadaşlar, suyumuz hazır. Suyu hazırladıktan sonra bir tat kontrolü yapabilirsiniz isteyenler. Olmazsa eksik malzemesi varsa ona göre ekleyebilirsiniz. Şu an suyumuzu gördüğünüz gibi 5 kiloluk bidonumuza dolduruyoruz. 2,5 bardak sirke, sirkeli su, kalanını da yaklaşık bir 10 bardak normal suyla dengeleyip kapattık. Şimdi ağzını kapatacağız arkadaşlar. 1-2 gün bekleyince turşumuz bu rengi alacak. Şu an bu renkte. 1-2 gün sonra bu rengi alacaktır zaten. Daha sonra bir hafta geçtikten sonra da yiyebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl yapıldığını da zaten açıklamada yazacağım. Buna benzer videolar için de kanalımıza abone olmayı, destek olmayı unutmayalım. Buna benzer videolar gelecektir arkadaşlar. Görüşmek üzere.